Vaatleri e, ortaya döküp yedi Haziran sonrası tutmayanların ortaya koyduğu tavrı net olarak görmeniz. yedi Haziran öncesi neler oldu, kimler, kim neler, neyi konuştu ve yedi Haziran sonrasında ortaya hangi tablo çıktı hepiniz gördünüz. Bizim buradan beklentimiz şu: halkımızın her şeyden önce huzuruna kavuşmasını diliyoruz. İkincisi ise özellikle son aylarda bölge ekonomisinin dip yaptığı bu aşamada çoğunuz inşaat sektöründe ve e, hizmet sektöründe e, çalışan insanlarsınız. Firmalarınızın büyük bir kısmı artık çalışamaz durumda. E, inşaat sektöründeki arkadaşlarımız artık hem üretim yapamamakta hem de satamamakta. Bunların hepsinin farkındayız. Bu halkın suçu değildi. yedi Haziran seçimlerinde halkımız bir irade gösterdi ve e, oyunu o şekilde kullandı. Ancak yedi Haziran öncesi siyasiler, bir kısım siyasiler özellikle halka yapamayacağı, yapamayacağı bir sürü vaatlerde bulundular. Bunların başında da huzurun ve güvenin tekrar tesis edilmesiydi. Ancak yedi Haziran sonrası gördük ki yedi Haziran öncesi biz P K K'yı dağdan ancak biz indirebiliriz, başka kimse indiremez diyen bir parti yedi Haziran sonrasında bin defa söylesek de biz bu silahları susturamayız çünkü bizi dinlemezler söylemiyle karşımıza çıktılar. Ve bizi bir kaosa sürüklemek istediler. Koalisyon sürecini baltaladılar. Koalisyonlar ortaya çıkmadı. Ortaya çıkmadıktan sonra mecburen erken seçime gitme gibi bir tercih ortaya çıktı. Bu erken seçimde ya da yeniden seçimde yapacağımız bir şey var şimdi. Biz biraz düşünerek, şu anda Mardin içinde bulunduğu durumu düşünerek yedi, bir Kasım seçimlerinde oyumuzu kullanacağız. Bugün bazı ilçelerimizde durum çok kötü. Halkımız büyük bir baskı altında. Halkımız hendeklerden evine gidemiyor. Halkımız kapısını kilitleyemiyor. Halkımızın kapısının önünde bombalar var. O bombaların üstünde çocuklar oynuyor. Halk, halk evlerini terk etmeye zorlanıyor. Nusaybin'den şu ana kadar üç bin aile göç etmiş. Dargeçit'in iki mahallesi neredeyse tamamen boşaltılmış durumda. Biz bunları hak etmiyoruz. Buna sebep olanları da kınıyoruz. Ve buna sebep olan ortamı da ortadan kaldırmak için elimizde bir fırsat var. Bu da bir Kasım'da doğru tercih yapmaktan geçiyor. Hepimiz akrabayız arkadaşlar. Bugün Nur Mahallesi, Dazerke olarak adlandırdığımız ya da Maklabata benim de mahallem. Sadece sizin değil. Biz akrabayız. Biz bir davaya inanarak bu yola çıktık ve o davaya da büyük bir kısmınızın inandığını biliyorum. Ancak çelişkisi, çelişkisi olan akrabalarımdan da şu ricada bulunuyorum. bir Kasım yedi Haziran'da nasıl ki başkalarına bir kredi verildi, bir Kasım'da bize tekrar o kredi sağlansın. Göreceksiniz ki bir Kasım sonrası bu yaşadığımız sıkıntıların hepsini bertaraf edeceğiz. Biz Mardin'den, Mardin'in kalkınması ve halkımızın güvenliği için her zaman gerekli politikaları uyguladık. Bundan sonra da uygulamaya devam edeceğiz.
Kürt sorununda Cumhuriyet tarihinin bütün hükümetlerinin yapamadıklarının hepsini biz yaptık. Yapmadıklarının da hepsini biz yaptık. Yatırım bazında Cumhuriyet tarihinin iki katı yetmiş seksen yıllık e, icraatların iki katını biz on yılda yaptık. Bunları hepiniz biliyorsunuz. Hala bir sürü sıkıntımız var. iki bin on beş yılını bu seçimler yüzünden tamamen feda ettik. Bu iki bin on beş yılında hiçbir yatırımımız olmadı. Hiçbir çalışmamız olmadı. Bugün turizm şehri olan Mardin'de özellikle bu olaylar çıktıktan sonra otellerin tamamen boş olduğunu siz de görüyorsunuz. Esnafın kan ağladığını siz de görüyorsunuz. Bu güvensiz ortamı biz hak etmiyoruz. Sokağa çıkma yasaklarını biz hak etmiyoruz. Hendekleri biz hak etmiyoruz. Tehditle, baskıyla, zulümle oy kullandırmayı biz hak etmiyoruz. Biz burada kendimiz için ne istiyoruz? Onu düşünerek sandık başına gitmek durumundayız. Bunu yaptığımız takdirde önümüzdeki dönem hepimiz için daha güzel bir gün, günlerin habercisi olacak diye düşünüyorum. Çok değerli e, vekil adaylarımız burada. Sayın Ceyda Bölünmez Çankırı, Sayın Süleyman Bölünme, e, Sayın Süleyman Çelik abimiz, özür dilerim tekrar karıştırdık.
İki bir, iki bir oldu abi.
Abi önce ona gördüm mü? iki bir oldu.
İki bir oldu abi.
Bölünmez ve Çelik sürekli karışıyorlar.
Ee, bir şey olmaz.
İki bir oldu, iki bir. Bir şey olmaz. Zaman zaman düzeltiyoruz, iki iki olunca.
Tela, telafi edecek inşallah.
Sayın Süleyman Bölünmez Fahri Vekilimiz, e, her zaman e, Mardin'in hizmetkarı olmuş bir abimiz, beraberiz. İlçe Başkanımız Olcay Bey, Kadın Kolları Başkanımız. Sizlerden bu seçimde ricamız tercihinizi AK Parti'den yana kullanmanız. Sizlerden akraba olarak da ricam tercihinizi AK Parti'den yana kullanmanız bu defa. Sadece onunla da yetinmeyip AK Parti'ye daha fazla oy kazandırmak için bana destek olmanız her şeyden. Özür dilerim, biraz kendimi öne çıkaracağım burada çünkü e,
Sizin mahalleniz, sizin
Tabii biz, biz zaten
akrabayız bizim.
mahalleniz.
öyle biz arzu zaten genel merkezden de öyle geldi.
Ha.
Başkan yaptılar. Zazerke'den çıkacak oya göre geri alabilirler yani. Akrabam akrabam diyoruz.
Bakın Süleyman Bey'in bir tehdidiyle karşı karşıyayız burada arkadaşlar. Mehmet abiden tetene çidbeyci, mütehdidi ki birayı tecihabi. Ee, ez hevi rica juva dikim.
Hiç hiç merak neke.
Abdülvahab.
Bizde Xwedê
Em hevi rica dikin, em xwedîtiyê li hevdû bikin. Em xwedîtiyê li bajarê xwe bikin.
em her yek her yek em ê en az qedî te neşoğlum qedî nivê te en az me bişoğlum her yek ji me.
Ez sağ
Allah razı olsun.
Allah razı
Allah
Xwedê ji we razî.
olsun.
var etsin abi.
Rahma Xwedê li dê û bavê we be û çi xizmeta ku li me bikeve.
Kim para çalışacak en az.
Ev insanana yê xizmetê nezve rast wer bêjim. Hûn van insana belkî Ceyda xanım hûn wê nas nakin, belê Süleyman abi hûn baş nas dikin.
Wê nas
Allah razı olsun.
Süleyman Bey dibe zaten dibe heya çar sala jî ez ê nêvê maaşê we jî bisînim dibe, dibe ez ê pê re bim. Ez emrê we de min dibe. Ku piştî ku wek min dewam kir kir nekir em ê piştî çar sala em ê wê jî bavêjin wê.
Tu jî ser çava hûn kî ser çava.
Sağ olun.
Elhamdülillah kesî Yabancı tüne.
Hacı Süleyman
Yabancı yanımızda görmüyorum ben.
Yabancı. Yok yabancı.
Hacı Süleyman'ı apê Cemile Gazo'yu unguş wî nazikin.
Yani biz Nur Mahallesi olarak hiç hiç yabancı görmüyoruz. Aramızda yabancı yok.
Allah razı olsun.
Kesinlikle.
Yani kîja insan lê qesidî heya îro ez men belkî Hacı Süleyman abi kes venegerandiye. İca siyaset jî wextê siyasetê jî hêzek destê merev keve, gucik destê merev keve merê karibe wê wan qenciya zêdetir bike. Ez jî val îl başxanî me û em giş pismamê hevin. Çi xizmeta ku ji li me bikeve û ji me bê soza Xwedê em teqsîr nakin ji hev dûrê. Ê me ê me ceribandine me zanin, ê neceribandine jî me vê neqlê me biceribînin, tişkî tune. Bu duygu ve temennilerle e, bizi kabul ettiğiniz için, ağırladığınız için başta Derviş abimize, değerli Mehmet amcamıza ve siz değerli ihtiyarlara, e, isim isim saymayayım. Nezir ihtiyar saymıyorum zaten, Kemal abi onlar burada. E, hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun ve bir Kasım'da inşallah doğru tercihle biz hem kendimize büyük bir iyilik yapmış olacağız hem de Mardin'imize bir iyilik yapmış olacağız. Saygılarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum.